Selamun aleyküm arkadaşlar. Son dakika golü. Murat kardeşimiz bize aylardan beri taş atıyor, taş atıyor, taş atıyor. En sonunda geldik arkadaşlar. Biraz zamansız oldu. Böyle bir kümes kuşu arkadaşlar. Burada yılların emeği var. Uçmuş hazırlar, ekeler, yavrular. Bir kümes kuşu arkadaşlar. Kral şimdi başlamışlar oyunlar. Dosta tavsiye edebileceklerimiz.
Bunların içinde kardeşim iki tane benim bilmediğim kuş var. Hani dediğim hani milletin yakalayıp bana getirdiği kuşlar.
Hı hı.
Hani sahiplerine de ulaşamadık. Bir tanesi şu donuk sinekli tepeli erkek.
Tamam.
Bu erkek var. Bir yakalama. Bir de şu küllü dün sabah indi. Şu da geri kalan hepsi benim kendi kuşlarım.
Hı hı.
Burada yabancı başka kuş yok. Hepsi kendi beslediğim kuşlar.
Maşallah ama.
Hepsi aynı bildiğimiz kuşlar.
Bu erkek uçmuş mu Murat'ım?
Yıllardan beri.
Metin amcanın kuşlarından mı?
Evet.
Aynen.
Bizim kuşlardan onlar.
Hani baba nerede? Onu da göremiyoruz bayağıdır.
Baba devam. O tarafta. Kurtardık onu her şeyden. <laughs>
Arkadaşlar. Hepsi canlı yayında sizlerle olacak Allah'ın izniyle.
Alan pişman olmaz. Alsın kuşların sonuna kadar da arkasındayız. Vakit olmadığından, babam da burada olmadığından ilgilenemiyoruz.
Aynen.
Azaltmaya gidiyoruz. Alan pişman olmaz. Küllü erkekler. Onların ikisi de sana güzelliğim olacak öyle diyeyim. Uğraşamadığımdan yeminle 3-4 tane hazır kuş var. Burada benim uçurduğum, kendi izlediğim kuşlardan. Hep onların soyundan. Hepsi zaten kuşların hepsi birbirine benzer zaten. Farklı bir kan da yok içlerinde. Beyaz karanfilinin kardeşi 3 ay sonra gelen dişimin kardeşi. Onu yakalayan vatandaşlar.
Neredeydi o? Ava değil mi?
Beyaz karanfilli o 3-4 aydır kayıp olan kuşumuz. Ayağından seceresini kesip almışlar. Az önce tuttuğum kızıl karanfilli de onun dişisi. Kardeşi alt yuva. Bu da onların kardeşi.
Maşallah ama.
Küllü karanfilli akkuyruk. Bir tane de isli karanfilli var. Onların kardeşi. Hiç hava yüzü görmediler daha.
Emeklerine sağlık.
O da orada köşede. İsli karanfilli.
Bu da beyazlardan he.
Yavru. O da beyazın kardeşi. Kovalayalım, uçurayım, zevk yapayım dersen onların ikisi de benden sana hediye olsun. Allah'ın kulu da alamaz o kuşları buradan. Sana hediyem olsun ikisi de.
Allah razı olsun.
Alırım götürürüm kardeşim, uçurayım izleyeyim dersen Al ömrünün sonuna kadar.
Atmaca almazsa biliyorsun da benim sıkıntımı.
Sıkıntı yok, alsın atmaca.
12 tane verdim bu sene bana.
Değil mi?
Beni perişan etti.
Hiç daha ikisini de hava yüzü göstermedim daha.
O en son alan dişi son 3-4 senedir öyle bir dişi yani öyle bir kuş uçurmamıştı.
Değil mi? Yok, gördüm zaten videolarını, gerçekten hayvan çok başarılı.
En son onu da aldı. Bir de o daha yeni başlamış haliydi. Ondan sonra hiç yapmadım. Nazar değiyor diye onu attı.
Değil mi? Şakırda makırda çok güzeldi gerçekten.
Annesi de öldü. Annesi ölmese babası da o uğurlu kör erkeğim da benim büyük.
Değil mi? Hay anasını ya.
Neyse arkadaşlar.
Nasip olmuyor işte bazen.
Hepsi canlı yayında sizlerle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.